Merhaba sevgili arkadaşlar. Boş bir akvaryum görüyorsunuz ama içi birazdan dolacak. Neyle dolacak? Beta çiftiyle dolacak. Evet, yeni bir beta üretim serisiyle beraberiz. Aslında çekmeyecektim ama çok istek var. Çekiyorum. Ne yapalım? Böyle de bir üretim serisi daha olmuş olsun. Akvaryumu boşalttım. Şimdi yapacağım iş önce bu akvaryuma biraz su doldurmak. Dinlenmiş su akvaryumundan akvaryumuma su dolduruyorum arkadaşlar. Yaptığım olay her zamanki olay. Suyu şuraya kadar falan dolduracağım. Bu az su doldurmadaki olay, amaç şu. Erkek yumurtaları dizerken aşağı inip yukarı çıkıyor ya, erkek çok enerji sarf etmesin. Hem de e, sarılmalar sırasında yani balıklar daha çok efor harcamasınlar diye aslında suyu buralarda tutuyoruz. Yani su böyle olduğu zaman da da yine üretim yapılabilir ama önemli olan balıkları yormamak tabii ki. Evet, suyu doldurma işlemini tamamladık. Dediğimiz yere kadar suyu doldurduk. Işık tabii ki bu kadar olmayacak. Şimdi size iyi görüntü sağlamak adına ışığı böyle tuttum. Ee, şimdi ne yapacağız? Bir tane ısıtıcı takacağız. Evet, şimdi ısıtıcıyı takacağız ama size şöyle bana göre çok önemli bir bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Ee, şimdi bu yirmi beş wattlık bir ısıtıcı. Ee, bunu ben şimdi yirmi altı dereceye ayarladığım zaman bu kadar su hacminde, yirmi altı yirmi yedi derece ayarladığım zaman bu kadar su hacminde bunu tam tutturamıyor. Yani bu ısıtıcıların hepsi böyle neredeyse. O yüzden ben de yaptığım, önceden yaptığım bu denemelerde şöyle bir yol izliyorum. Bakın yirmi üç, yirmi iki ile yirmi dört arasında tutuyorum. Tamam mı? Şu kadar litre suda yirmi altı derece, yirmi altı buçuk, yirmi yedi dereceyi yakalıyorum. Yani bunu direkt yirmi altıya ayarladığınız zaman bu su yirmi altıda kalacak diye bir şey yok. Neden? Çünkü ısıtıcı bir anda e, ısıyı veriyor. Hacim küçük olduğu için suyu bir anda ısıtıyor. E, ısıttı tamam, ısıtıcıda termostat var ama o ısınmayı, ani ısınmayı, hızlı ısınmayı termostat hemen algılayamıyor. Yani elli lira altmış liraya aldığımız e, bir şeyden inanılmaz büyük hassaslıklar beklemeyin. E, bu bence çok önemli bir detay. O yüzden bunu paylaşmak istedim. Evet, ısıtıcımızı da taktım. Ben ısıtıcıları hep dik takarım arkadaşlar. Yan takmanı, yan takmak benim için estetik gelmiyor. Dik takarım çünkü zaten alt kısmı ısıtıyor. O alt kısmının suda olması yeterli. Ee, o yüzden yine böyle dik dik taktım bir köşeye. Şimdi suyun ısınmasını bekleyeceğim. Şu an bakayım su kaç derece.
Su şu anda yirmi iki derece. Yaklaşık bir, bir saat sonra falan istediğim sıcaklığa gelmiş olur. Evet, şimdi ısınmasını beklerken sıra geldi. Ee, köpük yuva yapılacak malzemeyi seçmeye. Strafor da kullanabilirsiniz. Naylon da kullanabilirsiniz. Yani şeffaf bir torba, küçük torbalar oluyor ya, kilitli torbalar. Onlardan da kullanabilirsiniz veya şöyle plastik kapaklar da kullanabilirsiniz. Ben son üretimlerimde bu, bu plastik kapakları kullandım hep. E, gayet de e, rahat oluyor, kolay oluyor. Çünkü böyle olması üstten görebiliyoruz. Yani yumurtayı üstten görebiliyoruz. E, iyi oluyor yani. Çok kullanışlı oluyor bence. O yüzden bunu koyuyorum şöyle. Herhangi bir yere. Şöyle bir ben kontrol bende olsun diye, yani e, görmek adına şöyle görebileceğim bir yere koyuyorum. Ama tabii yani bu balıktan balığa değişir. Balık bunu istediği yere de götürebilir. Gidip ısıtıcının oraya da yuva e, yapma durumu var. E, onun ne olacağı belli olmaz. Evet, şimdi sıra geldi dişiyi koyacağımız kabı seçmeye. Benim Almanya'dan getirttirdiğim, e, yani kendim yaptığım şöyle bir kap var arkadaşlar. Bu aslında bildiğiniz ona on beta kaplarından. Altlarını delmiştim. Bir de buna vantuz yaptım. Tak diye bunu kenara koyuyorum. Dişiyi bunun içine bırakıyorum. E, hayvanda stres olmuyor. Orada rahat rahat yüzüyor. Erkeğin yuva yapması uzun sürebiliyor. O yüzden beklemek gerekiyor. Dişi de hiç strese girmesin diye ben böyle bir kap kullanıyorum. Bu kap seçimi, şunların seçimi falan şu konularda çok önemli arkadaşlar. Şimdi bendeki dişiler daha önce e, üreme yapmadıkları için, yani daha önce üretim tecrübeleri olmadıkları için e, erkekleri görünce biraz böyle panikleyebiliyorlar. Çünkü daha önce hiç yaşamadıkları bir deneyim. Yani e, başarısız olma nedenlerinden birisi bence bu. Hani çok ağırlıklı bir ağırlıklı bir neden bu. Çünkü e, hazır dişi deniliyor. Evet tamam, hani yumurta toplamış olabilir. E, ama e, yaş itibariyle korkabilir, çok çabuk strese girebilir e, gibi işte daha başka çevresel koşullar da bu stresi yaratabilir. E, bu nedenlerden de beta üretiminde başarısız olunabilir. E, ama bizim bizim yapmamız gereken olayı ne kadar daha yumuşak hale getirirsek, balıkların korkmayacak şekilde e, hale getirirsek, ortamı ona göre hazırlarsak başarı sağlamamız o kadar güçlü olur. O kadar kuvvetli olur. Şimdi bunu yerine yerleştirelim.
Evet, e, dişimizi koyacağımız yeri de belirledik. Dişimizi oraya saracağız. Erkek tamamen serbest olacak. Zaten e, dişi erkeği seçme zamanı geldiği zaman bir araya koyduğumuzda dişinin hareketlerinden hemen bu işin olup olmayacağını, ne kadar sürede olup olmayacağını tespit edebiliriz aşağı yukarı. Şimdi dişi ve erkeği seçmeye bir çalışalım bakalım. Evet, burada benim şimdi üretimde kullandığım ithal erkekler var. Şu erkekler benim yavru erkekler. Şunlar. Hop, korktu. Korkma. Bu, bunlar benim yavrular ama bunlar için daha erken. Bir de bunların kardeşi zaten. Bu dişiler, bunların kardeşi. Ee, şu an öyle bir şey yapmayacağım. Bundan sonraki partide bu dişilerle o e, kardeşleri deneyebilirim. Yine bu e, ithal erkeklerden yavru alacağım. Yani şu erkeklerden gayet memnunum zaten. Bir saniye şunu ayarlayayım. Şöyle göstereyim hemen mesela, bakın. Ya şu sağdaki balık var ya, şu o kadar iyi bir erkek ki. Yani e, dünkü videoyu izleyenler, e, bu sabahki de hatta akvaryum yavruları büyük akvaryuma boylandırmaya taşıma videolarını izleyenler varsa göreceklerdir. O yavruların babası bu. Bütün yumurtaları çıkarttı, helal olsun. Çok güzel bir balık. Bu soldaki de çok kızgın bir erkek. Bundaki problem de o. Çok kızgın bir erkek. Ee, yani mahvediyor şeyi. Ee, ayarlayana kadar dişiyi yani döve döve mahvediyor. O yüzden yani böyle dişilere de kıymak istemiyorum. O erkekle denemeyeceğim herhalde. O erkeği başka bir ithal dişi bulup e, onunla deneyebilirim. Bu erkekten bahsediyorum şu anda. Şöyle maviş bir erkeğimiz var. Bu erkek de çok güzel bir erkek. Bu da ithal bir balık ama e, yumurtalara bakmıyor. Yani bakmayan bir balık. Bunları ben çıkartmıştım. E, onlar da şunlar, hatta şuradaki yavrular bir yetmiş kadar yavru var. Çok güzel, yani mavili böyle bir galaksi diyebileceğimiz bir erkek. Bendeki dişilerden de galaksiler var. Böyle güzel yavrular verebilir. Bu sol taraftaki de benim yavrum. Bu, bu da çok güzel balık. E, hatta diğer yavruları da göstereyim size bu ışığı yakmışken. Şimdi neyse, çok tırıvırı yapmadan bence ben yine bakın zaten bu, bu erkeğimiz hemen yuvasını yapmış. Ee, çok güzel bir balık, çok güzel bir erkek. Turuncu ağırlıklı ve ortası sarı olmuş. Bunun daha büyüyen yavrusu yok. Şunun var ama soldakinin var ama e, yani soldakinin yavruları bunlar. Neyse, bunları ışığı getireyim de öyle göstereyim size. Buraları bir kapatalım. Şimdi bu erkeği seçtik. Bunda karar kıldık. Şimdi size biraz yavruları göstereyim.
Yavrular biraz stres yaptı. Özellikle bu soldaki, ama olsun, şimdi ısındı. Bakın mesela bu da e, turuncu ağırlıklı bir balık. Şuradaki az önceki gösterdiğim e, ithal erkeğin yavruları. Şu mesela çok tatlı bir balık. Yani kim ne derse desin ithal kalitesinde balık. Bu da aynı şekilde. Gayet güzel balıklar. Diğer yavruları göstereyim size. Farkındaysanız arkadaşlar çok balık ayırmıyorum artık. Yani en iyilerini ayırıyorum. Gerek yok çünkü. Çok balık yapıp da e, yani buraları doldurup doldurup da şeyin anlamı yok. E, bir sürü balık balığa su değişimi yaptırmanın, e, sürekli e, şey, hastalıkla uğraşmanın anlamı yok. Şurada güzel güzel bir mavili bir balık var. İnşallah böyle, böyle kalır. Bu da son, şimdi, şimdi göstereceğim. Tabii şey, şu an kamera tam renkleri vermiyor ama ışıktan. Şu da güzel bir balık e, olacağını kestim. Bu balığı da hemen ayırdım. Bak, bak nasıl saldırıyor. Bak pıt pıt, Alefe. Oo, işte, sakin ol şampiyon. Yani şu balık için multikolor bile diyebiliriz. Bu da sinirli bir balık. Kıska kıska kıska. Ee, yine dört tane de burada var. Bunlar biraz önceki gösterdiğim balıklardan daha küçük olan balıklar. Sonradan ayırdığım balıklar. Aslında kardeş balıklar ama hani en renklisi hariç, o multikolor diye e, diyebileceğimiz balık hariç diğerleri kardeş. Bunlar da güzel balık, balıklar çıkacak diye düşünüyorum. Özellikle şu, şu balık. E, bunlar zaten bir on beş yirmi güne kadar ne olacağı e, belli olacak aşağı yukarı. E, yani şey de şey olayı da, renklenme olayı da, hani renklenen balık zaten bir an önce kendini e, hazırlıyor ve renkleniyor. Renklenmiyorsa hiç uğraşmanın anlamı yok. Evet arkadaşlar, ü-, as-, üretim videosu bu ama şeye daldık. Yavruları göstermeye daldık. O yüzden hemen şimdi bir dişlerin olduğu akvaryuma geçiyorum. Işığı da, bu ışığı da, e, İdareten taktım. Ee, hangi dişi seçelim? Heh, şu kırmızı başlıklı kızı seçeceğim. Şuradaki balık. Şu balık niye biliyor musunuz? Bu balığın hikayesini anlatayım size. Bu balık e, ilk üretiminde e, erkeği görür görmez dökmüş. Yani ben evde yoktum. Görür görmez dökmüş ve dökmekle kalmamış. Gitmiş yumurtaları kendisi yuva yapmış. Yumurtaları yuvanın içine dizmiş. Mükemmel bir dişi yani. Maşallah. Kırmızısı var, sarısı var. E, erkeğimiz de öyle. Vereceği yavrular da böyle olacaktır. Ee, yani bu dişiye bir şans daha vermek istiyorum. Çok bu dişiyi takip edeceğim. Bek- bekletmeyeceğim. Çok istekli bir dişi çünkü. Yumurtayı döksün hemen. Evet arkadaşlar, işte olay böyle. Mecburen sizden gelen istekler sonucunda yine bir beta üretimin serisine, videosuna başladık. Gelişmeleri paylaşacağım.